Evet, selam. Bugün Master yani As madalyası nedir, nasıl alınır ve en kolay hangi tanklarla Master kasılır, size bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle Master madalyasının ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Örnek veriyorum, X diye bir tankınız var. Sizin maç sonunda aldığınız saf deneyimde son bir hafta içerisinde bu X tankını oynayan diğer oyuncuların yüzde doksan dokuzundan daha yüksek bir saf deneyim almanız karşılığında sahip olabileceğiniz bir madalyadır. Yani son bir haftada saf deneyim açısından yüzde birlik kısma girmeniz gerekmekte. Saf deneyimde etki eden üç büyük faktör var. Bunlar maçta attığınız hasarınız, maçta aldığınız kill sayısı ve diğer ikisi kadar olmasa da yine de etkisi büyük olan yardım hasarıdır. Yardım hasarı da ikiye ayrılır. Birincisi spot hasarı, diğeri ise palet hasarı. Spot hasarı bildiğiniz gibi sizin herhangi bir tankla, herhangi bir tank türüyle rakip takımı spotlamanız, yani tespit etmeniz ve sizin takımınızın da bu açtığınız spotlara hasar atmasıdır. Diğeri ise palet hasarı. Zaten bunu da biliyorsunuz. Rakibe attığınız palede sizin takımınızın hasar atmasıdır. Karşınızda bir rakip var. Ona palet attınız, sabit tuttunuz. Paleti hala kırık olacak ve sizin takımınız da o paletini kırdığınızda rakibe atışlar yapacak. Ama bunların hiçbir önemi yok. Çünkü spot hasarı da palet hasarı da Wargaming tarafından tamamen birleştiriliyor. Yani sizin bin beş yüz spot hasarınız var, bin beş yüz de palet hasarınız var. Bu önemli değil. Wargaming direkt bunların toplayıp üç bin yardım hasarı olarak kabul ediyor. Saf deneyimimizin artmasını etki eden üç tane ana sebep olduğunu söylemiştik. Yine aynı zamanda master almanızı da etki eden üç tane ana sebep var dedik. Şimdi ise yan sebeplerimiz var. Bunların en başında ise sektirme hasarı geliyor. Birçok kişinin doğru sandığı bir yanlış bu. Sektirme hasarı sizin spot hasarınız kadar, kill sayınız kadar ve attığınız hasar kadar etkili değil. Bu master almanızda veya saf deneyiminizin artmasında o kadar etkili değil. Ve ne yazık ki Wargaming bize bunları açık açık paylaşmıyor. Tamamen ben burada kendi maç birikimime, deneyime dayanarak söylüyorum. Benim bir maçta yaptığım beş bin spot hasarı nedense her seferinde bir maçta yaptığım beş bin sektirmeden daha değerli oluyor. Bunu V N sekiz olarak görüyorum, saf deneyim olarak görüyorum. Ama ne yazık ki bunu bir kanıtlayamıyorum size. Tamamen benim kendi maç deneyimim. Buna inanıp inanmamak size kalmış. Ve yine aynı zamanda başka bir yan sebep ise bizim maç içerisinde aldığımız cap puanları, üst puanları. E, bu sadece normal bayrak, tek bayrakta olan değil, rastgele savaşta geçmiyor. Hem bu artı olarak bir de üstünlük maçlarında oynadığımız A, B, C, D cap'lerinde aldığımız puanlar. Bu ikisi de bize ilk üç sebep kadar destek olmasa da yine de yandan ufaktan destek olmaya devam ediyor. Ve yine birçok kişinin bildiği V N sekiz ise yine saf deneyimle, yani yine Master'la tamamen beraber çalışıyor. Yani saf deneyiminiz yüksekse V N sekiziniz genellikle yüksek oluyor. V N sekiziniz genellikle yüksekse Master almış oluyorsunuz zaten.
Bu anlattıklarımdan sonra şimdi gelecek olan iki tane görselde de abi nasıl ikisinde bir sınıf madalyası verebilirsin ya sorusunun cevabını artık öğrenmiş olacaksınız. Birisinde olan hasarımız yüksek ama kilimiz az. Diğerinde ise hasarımız düşük. Hem kilimiz fazla hem de spot hasarımız var. Yani bizim ikinci maçtaki eksik olan iki bin beş yüz hasarımızı fazladan olan iki tane kilimiz ve yine fazladan olan bin spot hasarımızla yine beş bin hasarlı üç killi bir maçı denk getirmiş gibi düşünebilirsiniz. Ve yine çok önemli bir tüyomuz var. Bunu çok kişi bilmez. Düşük seviye tanklarla yüksek seviye maçlara düşüp iyi maçlar çıkartırsanız master alma olasılığınız daha da artar. Bunun neden olduğunu yine bilmiyorum. Aynı o sektirme konusu gibi ama bu birçok kişi tarafından kabul edilmiş bir şey. Birçok böyle yüksek V N sekizler tarafından kabul edilmiş ve denenmiş bir şey. Nedense örnek veriyorum, seviye dokuz bir maçta seviye dokuz tank oynuyorsunuz. Seviye dokuz ve sekiz bir maçtasınız. dört bin vurdunuz, bir aldınız. Bir ütopya hayal edin. Yine seviye dokuz tank oynuyorsunuz. Aynı maçı çıkardınız ama seviye on maçta yaptınız. Bu sefer master alma ihtimaliniz oldukça artıyor. Bu da ekstra bir bilgiydi. Şimdi ise en kolay master hangi tanklara kasılır konusuna gelelim. Bir tank düşünün. Hem iyi bir tank hem de birçok kişi oynuyor. Mesela şu anki metada Dosun. Siz bu videoyu ne zaman izlersiniz veya sonradan izleyenler için değişebilir. Ama şu an V Z T D'miz hem iyi hem birçok kişi oynuyor. Yani zaten iyi olan bir tankı birçok kişi oynadığı için sizin o yüzde doksan dokuzluk kişiyi aşmanız zorlaşacak. Yani sizin şu anki metada Dosun tankıyla master almanız zor. Şu anki metada Behçet tankıyla master almanız zor. Şu anki metada Leopard bir tankıyla master almanız zor. Çünkü bu tanklar hem birçok kişi tarafından oynanıyor ve zaten iyi tanklar. Bu yüzden iyice çıta yükseliyor. Ama örnek veriyorum, C S altmış üç tank şu an kötü bir tank ve çok fazla oynayanı yok. Siz C S altmış üç tankıyla üç bin beş yüz hasar, üç kill, dört kill'e bir master alabilirken Leopard'la bu aynı maçı çıkardığınızda üçüncü sınıf madalyası falan alabilirsiniz. Seviye onda master alması her zaman daha zor. Şöyle düşüneceksiniz. Seviye düşük seviye tanklarda bakacaksınız. İşte mesela Bulldog tankı mesela. Hem iyi bir tank, evet, ve çok az kişi oynuyor. Çünkü o tankı kasmak için oynuyorlar. Kasanlar da hem çok iyi oyuncu olmuyorlar veya stok haliyle oynuyorlar. Tankın istatistiklerini düşürüyorlar. Siz full bir Bulldog'la iyi bir oyuncu olarak veya bilinçli bir oyuncu olarak çok daha hızlı şekilde master alabilirsiniz. Bulldog sadece bir örnekti. Bunun birçok birçok örneğini kendiniz düşünüp bulabilirsiniz. Benim ilk aklıma gelenleri hızlıca buraya yazdım.
Diyebilirim. Yani toplamak gerekirse hasar, spot hasarı ve kill üçlüsünden iyi bir ortalama, iyi bir combo yapmanız gerekiyor. Bunları birleştirdiğinizde gerçekten master almanız çok daha kolay olacak. Eğer master kasıyorsanız birazcık killci, birazcık palet hasarcı, birazcık spotçu olmanız gerekebilir. Aynı zamanda yine videonun ekran resimlerinde gördüğünüz o küçük bröveler, küçük madalyaların işte grisi, mavisi, moru. Zaten bunların hepsi spot hasarı, yardım hasarı, zaten aynı şey geliyor ama onlardan da ekstradan söylemiş olalım ve burada videoyu bitirelim. Benim görüşlerim, benim düşüncelerim bu yöndeydi. Umarım size yardımcı olur diyorum. Discord'a katılmayı unutmayın. Görüşürüz.